Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Windows onda bir dosyanın uzantısını veya birden fazla dosyanın uzantısını değiştirme, görüntüleme ve gizlemeyi nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Çok vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Aslında bu göstereceğim yöntemi birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bazı zamanlar dosyaların uzantılarını görüntülemek gerekiyor. Bunu öğrenmek gerekiyor. Bu yüzden bu yöntemi bilmeyen arkadaşlarımız dosya uzantılarını Windows on içerisinde nasıl görüntüleyebilecekler, bunları nasıl değiştirebilecekler veya gizleyebilecekler bunu göstereceğim. Aslında mevcutta dosyalar zaten uzantıları gizli bir vaziyette geliyor. Biz bunu öncelikle göstermeyi, sonrasında değiştirmeyi ve tekrardan gizlemeyi göstereceğiz. Öncelikle herhangi bir klasörü açacağız. Buradan geldim, bilgisayarımı açtım. Buradan yapmam gereken işlem şu şöyle kapalı gelebilir. Bunu sağ üst bölümde şeridi genişlet kısmına tıklayarak, buradaki oka tıklayarak şeridi genişletiyoruz. Sonrasında buradaki sekmeler arasında görünüme geleceğiz. Bu kısımda göster ve gizle bölümünde dosya adı uzantıları diye bir bölüm var. Buradaki tiki işaretlediğimizde bazı dosyalar ayarlamıştım. Buradaki dosyaları fark ettiyseniz uzantıları direkt olarak açıldı. Noktadan sonrakiler uzantıları, bu dosyaların uzantıları bilmeyen arkadaşlarımız için tekrar ediyorum. Şimdi dosya uzantılarını açtık. Bunları bir inceleyelim. Öncelikle bir görselimiz var. P N G formatında bir logomuz var. P N G formatı JPEG'de olduğu gibi veya GIF'te olduğu gibi bir görsel format. Görsel formatlar kendi içerisinde ayrılıyor ama P N G'nin şöyle bir özelliği var. Logoların arka planlarının transparan olmasına yarıyor. Şurada fark ettiyseniz arka plan şu anda transparan. Şöyle getireyim. P N G'nin formatı genelde bu. P D F formatını ekstra anlatmayacağım. P D F formatını zaten biliyoruz. Onun dışında Word formatı Microsoft Office'in içerisinde yer alan programlar arasında yazı yazmamıza, metinsel belgeleri oluşturmamıza yarayan bir araç. Bunun uzantısı da docx diye geçiyor. Eski uzantısı bilenler bilir, doc'tur. X sonradan geldi, yeni versiyonlarda geldi. Onun dışında Excel genelde tablolama, hesap işlemleri yaptığımız yine Microsoft'un içerisinde yer alan bir uygulama. Photoshop'u zaten aşağı yukarı birçoğumuz yine biliyoruz. Photoshop'ta normal görsellerimizi düzenlememize yarayan üst düzey bir görsel araç. Şimdi bunun uzantılarını değiştirmemiz gerekirse üzerine tıkladığımızda, yalnız burada dikkat etmeniz gereken, bilmeyen arkadaşlar için dikkat etmeniz gereken noktadan sonrayı silerseniz dosya artık kullanılamaz şeklinde bir uyarı veriyor. Evet dediğimde gördüğünüz gibi buna tıklasam da böyle bir Windows'ta pencere açılır. Nasıl açmam gerektiğini tam olarak bilmiyorum. Bunun için bir program seç bana. Buradan geliyorum mesela Paint'i aç dediğimde direkt olarak açılır ama dediğim gibi bu dosya uzantısı belli olmadığı için bu şekilde bilinmez bir dosya olarak, tür olarak görünür bu. Aynı şekilde P D F dosyamı da bunu yaptığımda evet dedim. Bu şekilde gördüğünüz gibi P D F uzantısı direkt olarak farklı bir uygulamada açılsın mı diye bana soruyor. Buradan uygulamamı seçmemi istiyor. Bu şekilde uzantıları değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar.
Tekrardan buna uzantı eklemem için görselden sonra nokta P N G yazdığımda ben orijinaline dönecektir. Tekrardan altına geldim. P D F için de aynısını yapıyorum. Nokta P D F dedim ve P D F formatım yine eski haline geldi gördüğünüz gibi. Bu şekilde ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Dosya uzantılarını bu şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Buna tekrardan tıkladığımda mesela farklı bir uygulama seçeyim. Tamam diyeyim. Programlar kendi arasında bağlantılı olduğu için Photoshop içe aktarma seçenekleri şeklinde bir bölüm çıkıyor. Aktarım sağlar ancak Shop'taki gibi, Photoshop'taki gibi herhangi bir düzenleme burada yapamazsınız. Çünkü bu uygulamanın formatı daha farklı. Bunu buradan kapatıyorum. Bunun uzantısını P S D olarak ayarlıyorum ve logosu, Photoshop'un logosu gelmiş oluyor arkadaşlar. Bu uzantıları kapatmak için de rastgele bir klasöre geldiğinizde buradaki şeridi genişlet seçeneğine tıklayarak görünüm ve dosya adı uzantıları bölümünün tikini kapatıyorsunuz ve şu anda herhangi bir uzantıyı değiştirme şansınız yok. Buraya mesela rastgele nokta P S D uzantısı yazarsanız değişen bir şey olmuyor. Bu direkt olarak uzantı burada gizli olduğu için uzantıyı değiştiremiyorsunuz. Ancak bu seçeneği açmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Windows onda bir dosyanın uzantısını nasıl değiştirebilirsiniz, uzantıları nasıl görüntüleyebilir veya gizleyebilirsiniz, bunu gösterdim. Umuyorum video sizin için faydalı olmuştur. Videonun sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bu tarz faydalı içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Video hakkındaki görüşlerinizi aşağıda yorum bölümüne belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.